Sağlık kasabından aldığımız inanılmaz bir et var. Yaklaşık 2,5 kiloluk bir et var. Kilosu 1300 lira ama bu et gerçekten güzel bir et. Açınca siz de anlayacaksınız. Evet, görüyorsunuz et inanılmaz gözüküyor. Nasıl güzel vakumlandı. Şöyle bir ızgara mangalın üzerine koyuyoruz. Direkt temas etmiyor ki alt tarafta kurusun diye. Bakın son kısmına koyuyoruz. 2 derece olmuş oluyor. Bir hafta oldu. Evet, yaklaşık 20 gündür bekleyen etimizi çıkartacağız kuru dinlendirme poşetinden. Bakalım bozulmuş mu, neler olmuş buna. Evet. Normalde 2.490'dı kilosu. Bakalım kuru dinlendirmeye geçince ne olmuş. Arkadaşlar yaklaşık 300 gramı gitmiş. Bunlar biraz iyi gibi gözüküyor ama burada ufak tefek küflenmeler var gibi. Şimdi keseceğiz arkadaşlar. Oo arkadaşlar, şu etin güzelliğine bak ya. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Ya neler neler oluyor bu dünyada. Bir temizliğini yaptık arkadaşlar. 1,5 kiloya kadar düştü. Evet, etleri görüyorsunuz bu şekilde. Evet, 20 gün dinlenmiş etimiz bozulmamış gözüküyor. Şimdi tadına bakacağız az sonra. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle ince, güzel pişmiş. Yumuşak.